Twitch yayını açacaksın. İnsanlar abone olunca böyle çalacak arkada. Uzaylılar hoş geldin.
<laughs> Uzaylılar hoş geldiniz.
Evet, falan.
Sizde de var mı biraz? Bu benim İngilizce konuşmam gibi Türkçe konuşuyor.
Diye yapacağım diye hepsini sonra on olan her şeyi koy.
<laughs>
<laughs> Ne alaka? Çöpçü çöp alır mı? Telefon açsam bulurum. Short clear. Lan tuş basılı kaldı. Lan sen beni ne hadde vuruyorsun?
Ben de öyle demiştim, öldüm.
Bir dakika bir dakika.
<laughs>
Nasıl dojladım adamı?
Bırakıp gitti ya bir de.
Adamlar çok güçlü beyler. Onun şarkıyı bence söyleyenden başka kimse bilmiyor.
<laughs> Bu şarkıyı ciddi ciddi dinliyordu bizimkiler. Ablamların nikahta falan çaldı. Dur, bunun farklı versiyonu var. O çalmıştı kına gecesinde bak. Lütfen bunu bilmiyorum deme.
Allah'tan bilmiyorum. Şarkılara bak.
Bilmezsin yani. Sene iki bin sekiz.
Çok iyisin, çok iyisin.
何？お前はもう死んでいる。
Çok kötü oldu.
<laughs> Havada düşerek.
Adam sıcaktan öldü ama.
Daha buradaki sıcağa dayanamıyoruz. Cehennemin ateşine nasıl dayanacağız?
Ah be kardeşim, o kadar doğru söyledin ki.
Yarın cuma camiye gidelim. <laughs> Bay bay adam var orada.
İzle. üç, iki, bir.
<laughs>
Ne yapacağız yine? Yine bittik biz. Geliyor cam cam cam. Gözlerim çok kötü ya.
Kazandırıyor bu şarkılar ha.
Aha.
Ben Fero sandın değil mi?
Satayım. Ben Fero sandım, mutlu oldum ya.
<laughs> Ben Fero'dan daha iyi birisi bu. Boş ver Ben Fero'yu.
Ne oluyor lan?
Ben Fero'yu boş ver.
Şerefsiz linki attım ya bak.
<laughs> Kerem Su bela.
Oğlum çok belli ediyorsun. Çok belli ediyorsun.
Kerem Su bela. Kafalar fena. Gözlerim <laughs> ey.
Tak tak tak.
Oh Kerem Su bela. Kafalar fena. Ey.
Tak tak. Bakma.
Hop bak bak bak.
Çok belli ediyorsun.
Hop top mid iki. Top mid.
You are so beautiful purple.
Wow, Kobe.